Merhabalar. Bugün üç ana malzemeden oluşan çok hafif, lezzetli bir kahvaltılık e, yapacağım. Bir kabak, dışını e, sıyırdım biraz ve şöyle ince halkalar halinde doğradım. Küçük küçük doğranmış elli gram kadar kaşar peyniri, e, biraz zeytinyağı. Üzerine serpmek için nane, tuz ve pul biber gerekiyor. E, yapışmaz bir tavaya zeytinyağını aldım, kızdırdım. Yağı çok az koyuyoruz. Şöyle sadece dibini yağlıyoruz. E, kabakları tek sıra halinde dizdim. Bir tarafı çok az sararacak dereceye gelince çevireceğim. Bütün kabakların üzerine gelecek şekilde kaşarları da e, yerleştirdim. Kapağını kapatıyorum. Altını kısacağım. Kaşarlar eriyene kadar ateşte tutacağım. beş dakikada bahsettiğim hale geldi. Kabak zaten çiğ de yenebilen bir sebzedir. Fazla pişirmeye de gerek yok. Deneyenlerin şimdiden ellerine sağlık diyorum.